Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte FIFA'da çok eğlenceli bir challenge yapıyoruz. Ee, videonun sadece, e, oyunun sadece ilk yarısını oynayacağım. Başka yere oynamayacağım. İkinci yarısına gerek yok. Ee, challenge'ımızın ismi tek buton challenge. Yani FIFA'da olan bir özellik bu arada. Ben kendim bir şey yapmadım, hiçbir şey yapmadım. Kontrollere geliyorsunuz. Ee, buradan R ikiye tıklıyorsunuz. Sonra normalde hani böyle klasikte ya da A'da falan olur ya. Buradan yana basa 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 bir iki buton var. Bir pas, bir şut. Bir de koşu var. Bir de tek buton var. Tek butonda hiçbir şey yok. Sadece bu kontrol. Bir de bununla çalım hareketi yapabiliyorsun sanırım. Pas bununla, şut bununla, orta bununla, kayma bununla. Her şey X butonuyla. Yani her şey bu butonla çalışıyor. Kare mare hiçbir şey yok. Evet. Şimdi ben zaten birazcık denedim. Açıkçası çok zordu ama bir tane gol atabildim. Güzel de R bir de çalışmıyor bu arada. Koşamıyorsun da. Yani o da sıkıntı. Bak X'e tıkladım. Ayak koydu. Tamam mı? Yani böyle. Olay bu. Bir de L bir falan çalışıyor işte. O da artık oyuncu değiştirelim yani, değil mi? L iki falan hiçbir şey çalışmıyor. Çok sıkıntılı. Mesela Kerem Aktürkoğlu yanımdan geldi geçti. Hiçbir şey yapamadım. Evet, bazen böyle kendisi hızlanıyor. Mert Hakan oynadı. Ferdi. Bak uzaktan şut çekemedim mesela. İşte uzaktan şut çekmeyi nasıl yapıyoruz onu anlamış, anlamadım. Anlamış durumda değilim hala. Orta açı değişik bir şekilde açıyor. Yani oyun sanırım ne isterse onu yapıyor. Bak kaydım ben. Normal X'e bastım ben. Ayak koyar diye bekledim mesela, adama kaydı. Çok ilginç ve güzel bir mod bence. Yani mod değil, direkt oyun içinde olan bir şey. Bence bugüne kadar herkes görmüştür ama denememiştir. Ben de dahildim buna. FIFA on yedide de vardı yani. FIFA on yediden beri ben FIFA serisini oynuyorum. Ama bir kere o tek butonu denemedim. Altay bu arada içeri aldı kendisini. Bir kere bile hiç denemedim. İlk denemem de burada. Ee, evet. Dediğim gibi bu çalımlar çalışıyor. Şu an size çok fazla bir şey gösteremedim. Full topu Galatasaray aldı. Evet, şimdi. Üçgen çalışıyor mu acaba? Altay Bayındır çıkabiliyor mu yani dışarı? Bak normalde yuvarlak kare falan bastığımızda Altay hafif öne giderdi. Evet, üçgen de çalışmıyor. Altay Bayındır da çıkamıyor kalesinden. Evet şimdi.
Bak X'e basılı tuttum. Havadan attı. X'e yine basılı tuttum. Sanırım şut çekti. Yani oradan da şut çekmezsin. Hocam bu arada Muslera'yı dışarıda almadım ya. Evet şimdi bir kafa. Sizleri de çok sıkmamak için sadece ilk yarı oynayacağım. Evet Babel. Şimdi bak bir X'e basalım. Oo. Kerem Aktürkoğlu attı. Altay üzgün. Hay ananın amına koyayım ya. Evet şimdi Zayt. Bak normal pas vermeye tıklayınca böyle, tamam mı? Hafif tıklayınca ee, şöyle tamam, havadan attı orayı. Adama doğru bakıp biraz fazla basınca herhalde basılı tutunca havadan atıyor. Evet. Yani orta açıyor ya da havadan pas veriyor. Ama o say ya. Ee, X'e basılı tutunca sanırım kaymayı kendisine göre belirliyor oyun. Mesela şimdi zaten M J neye göre kaydı? Benim yaptığım bir şeyim vardı ya da oyun mu artık kendisine göre şey yapıyor. Normal X'e bastım, bir şey yok. Abi çok zor mod ya vallahi. Evet Babel. İçeriye bir orta. Osayi. Hızlanmıyor da kafayı yiyeceğim. Sanırım tam adam yakındayken hızlanıyor ya da iki tane topu önüne atıyor sonra hızlanıyor. Yani adam geçmek çok zor. Gerçekten adam geçmek çok zor. Bu arada geçen videoda da Galatasaray bize koydu iki tane. Bu videoda da koydu. Yani benim Galatasaray'dan çektiğim ne? Bak. Ama ikiden üstünü koyamıyor bak. Onu fark ettim. ikiden üstü yok. Tamam. Bak yürü oğlum. Uzaktan bir şut denemesi. Hocam el. Abi uzaktan şut çekmedi bak. Yine şut çekmedi. Orada şey yaptı. Orta açma çabası vardı.
Evet. Çıkılao. Altay Bayındır. Altay Altay Altay. Ne oluyor amına koyayım? Evet, bu arada kameram mükemmel. Size kamerayı neyle çektiğimi göstereyim mi? Şöyle kendinizi görün. Evet, kendinizi şöyle görün. Ben ne yapıyorum hocam ya? Evet, direkt böyle bir şeyim var. Benim ikinci telefonla çekiyorum. Evet, Münje bu arada arka. Paslaşması çok güzel ama devamı yok. Kaleye paslaşarak girmeniz gerekiyor. Her neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler. Belki bu videoyu atarım, belki videoyu atmam. Yani kafama göre. Hoşçakalın, bay bay.